Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber kendi modumuzu yapacağız. Evet, mod yapacağız. Yanlış anlamadınız. <laughs> Önce bir Creeper'la başlayalım hemen. Şöyle. Bu konuyu bekle. Bir belirleyelim. Bir saniye. Evet, devam ediyoruz. Bugün konumuz evet, en son end olsun. End. Hızlıca başlayalım. End, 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 end. Tavuk. Önce tavuktan başlayalım önce. Oo, tam güzel oldu. Şöyle hemencik verelim. Allah'ım, interneti kapamayı unutmuşum. Evet, devam ediyoruz. Amacımız end olduğu için başka ne yapabiliriz? Blaze yapalım mı? Seçelim hemen. Çok havalı durdu. Başka var mı lan? Başka yokmuş hızlıca. Small fireball diyor. Hızlıca neymiş? Snow ve Dragon Fireball. Hemencik seçelim Dragon Fireball'ı. Tamam, bence bu iyi. Gayet iyi. Lan! Neyse, devam edelim. Axolotl yapalım hemen. Yapamıyoruz. Seçemiyoruz. Axolotl'tan vazgeçtim. Hızlıca deneyelim. Aa, arı. Acaba sol mu sağ mı? Alttaki daha havalı duruyor. Amacımız end olduğu için gayet iyi bence. İnek. Yapalım hemen. Yapamıyoruz. Bu arada siz de seçebilirsiniz istiyorsanız, yorumlarda belirtirsiniz ne istediğinizi. <clears throat> Arayı da değiştirdik. Endermite. Böyle güzel bir şey seçmemiz lazım ya. Demir golem. Neden böyle şeyler var? Allah'ım yarabbim. Silelim şunu. Ne ekleyebilirim acaba?
Motosiklet niye? Aha, mooshroom. Lan. Nick'le aynı. <laughs> Ya oğlum ya, zombi seçeceğim. Yok, bu olmuş, hayır. Hemen. Hı. Magma küp. Domuz. Lan Pikachu ne alaka, neyse. Koyun. Shulker da olabilir. Koyun mu? O yukarıdaki aşağıdaki. Hı, tamam. Bunu seçtim. Lan bu ne? Oğlum. Neyse. Armor stand. Bir bok yokmuş. Neyse, devam edelim. Neyse dedim. Bence gayet güzel. Bu kadarcık mob ekledik. Çok az. Bence son bir tane daha eklememiz lazım. Düşün, düşün, düşün. Creeper. Aynen, Creeper. Söyleyeceğim şimdi. Rastgele gitsin şöyle. Panda. Gayet tatlı. Phantom böyle daha korkutucu. İnşallah mor var. Pembe olursa olsun. Amacımız en sonuçta. Başka ne ekleyebilirim? Ne ekleyebilirim? Ender Dragon. Aha, daha güzel oldu. Amacımız mor. <laughs> Amacımız %100 mor. Çünkü her şeyi mor yaptık. Dur, mağara örümceğini de mor yapalım. Derdine <laughs> derman bir derman. Oğlum ya. Enderman zaten endli olduğu için kesinlikle onu bir şey yapmayacağım. Şuna lan. Yıldırım gözlü herif. Neyse, bas gitti. Evet, son bir tane daha ekleyeceğim. O da Endermite. Endermite. Lan tövbe tövbe. Sonki amacımızın ne olduğunu seçebilirsiniz. Bakın şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane mob yaptık. Hızlıca ben bunu ayarlayıp geleyim. Evet, yaptım. Tabi evet, Minecraft'a gidelim hemen. Ve denemeye başlayalım. Tabi açılırsa başlayacağım. Bu arada sürümü değiştirdim, 1.60. Bir saniye, buraya göstermemem lazım. Devam ki. Bir şey görmedim. Lan hızlı aktar. Kesinlikle çalışıyor ama.
<laughs> Neyse, etkinleştirelim ve yaratıcıda oluşturalım. Hemencik. Böyle bir moblarımızı deneyeceğiz. Blaze'i deneyeceğiz. Lan ne oldu? Hay aksi bir sorun oluşturuyor. Tövbe tövbe. Devam edelim. Ya sessiz olun be. Neyse, hızlıca açılsın, ben geleyim. Farklı bir skinle karşınızdayım. Göstermeden önce şuraya hemencik şöyle bal kabağı yazacağım. Tabi bu klavye. Evet. Takalım. Böyle siz göremezsiniz bu yüzden. Tamamdır. Hızlıca gidelim ve yapalım ve başlayalım. Önce tavukla başlayalım. Tavuk. Şal kırmış. Yok, biz bunu yapmadık. Aksolot'u da yapmadık. Lan! Neyse. Nerede bakalım? Enderman bu mu? Aynen, Enderman burada. Blaze nerede? Blaze, Blaze, Blaze. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Hiçbir değilmiş. Blaze. Lan Blaze nerede? Yani bu. Endermite, Endermite. Endermite. Bu mu? Yok, bu da değil, bu da değil. Allah Allah. Endermite boşuna mı aldık acaba? Ay, değiştirdik. Neymiş? Allah Allah. Dur, mağara örümceğini de değiştirmiştik. Sonra ne değiştirdik? Dur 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 dur. Koyun koyun koyun. Koyunu değiştirdik, hatırlıyorum. Başka neydi? Endermite'ı bir bulsam hızlıca bulacağım da. Dur dur dur. Şu bu da değil, bu da değil. Ama bu değil, bu değil. Bu da hiç değil. Bu değil, bu değil. Hı?
Heh, Endermite'ı da buldum, hızlıca deneyelim. Bir önce Endermite'ı koyalım. Gel bana. Git lan. Götüne bak ya. Neyse. Tavuğu çağıralım. Tam End'e benziyor. Onun çok korkunç ya. Yanına bir de Endermite'yi tavuğu koyacaktım. Enderman'ı çağıralım. Selamünaleyküm. Blaze'i çağıralım. Bir de mağara örümceği. Annem sen beni mi öldüreceksin? Sen beni mi öldüreceksin? He? Sen beni mi öldüreceksin? Neyse ben hızlıca bir şey yapayım. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Mod <laughs> paketini vermeyeceğim. Yakında survival gelecek. Umarım beğenirsiniz. Ne survival olacağını siz bilirsiniz. Bilmiyorum, belki arkadaşımla çekerim. Belki başkası çizerim. Neyse, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.